Bu videoyu izliyorsanız hayatınızın bundan sonraki döneminde özellikle Aslan ve Kova burçları için bir adım öndesiniz demektir. Bu videomuzda Aslan ve Kova burçlarını ele alacağız. Hangi burçlarla evlenebilirler, hangi burçlarla anlaşabilirler? Aslında bu iki burcun doğasında ne yatıyor? Bireysel hayatlarımızda bu burçlara sahip kişiler varsa bu kişilerle aramızdaki diyaloğu ve bağı nasıl daha sürdürülebilir bir yerden yakalayabiliriz? Tam olarak bundan bahsedeceğiz. İlk olarak Aslan burcu ile başlamak istiyorum. Aslan burcu cömertliğin, eğlencenin adeta simgesi. Yer yer liderlik özellikleriyle birlikte ortaya çıksa da, yer yer kendisini diğer insanlardan ayıran bir takım özellikleri ön plana çıkartsa da aslında varlığıyla birlikte hem ortamı şenlendirme hem bizim hayat enerjimizi yükseltmeye yönelik elinden geleni yapacaktır ve birçok noktada güçlü bir karakteristik yapıya sahiptir. Yani hayatınızda eğer bir aslan burcu varsa birçok konunun nasıl gideceğini, nasıl ilerleyeceğini bildiğiniz bir evrede de hareket ediyorsunuz demektir. Çünkü güçlü bir yerleşim. Biliyorsunuz ki aslanın yöneticisi de güneş. Güneş aslan olanlar, yani burcu aslan olanlar oldukça güçlü bir dinamiğe sahip olacaktır ve hayatımıza entegre oldukları yerde var olan sürecimizi güzelleştirebilmek için, daha iyi yerlere taşıyabilmek için ellerinden geleni yapacaklardır. Geriye sadece aslan burçları ile birlikte eğlenmemiz kalıyor. Yanan bir adeta yanardağ, alev alev bir enerji. Birlikte hareket ettiğimiz yerlerde var olan yaşam coşkumuzu, var olan hayat dinamiğimizi, var olan eğlence anlayışımızı bambaşka yerlere tanımaya ve taşımaya meyil verdiğimiz bir burçtan bahsediyoruz. Yüksek enerjili oluşu girdiği ortamlarda kendisini bir şekilde fark etmemize sebebiyet verecektir. İlişkilerde de aslında o keskin ayrımı hissediyoruz. İlişki içerisinde de var olan süreci daha iyi yerlere nasıl taşıdığınıza sizler bile inanamayacaksınız. Cazibesi çok yüksek bir burçtan bahsediyorum. Bulunduğu yerlerde, dahil olduğu ortamlarda kişilerin enerjisini çekip çevirir ve bizleri çok çok iyi yerlere taşıyabilir. Şimdi kimlerle en iyi anlaşır dediğimiz noktada koçlarla çok iyi anlaşıyor sevgili aslanlar. Ateş ateşi nerede görse tanır ve sever. Daima kurduğum bir cümle. Ortama girdiklerinde kendilerini öyle bir gösterirler, öyle bir belli ederler ki sizler bile o kişinin ateş enerjisi taşıdığını anlarsınız. Yer yer o sabitliği, var olan süreci iyi yerlere taşıma güdüsü koçun dürtüselliğiyle birleştiğinde ortaya müthiş bir eğlence anlayışı çıkacaktır. Adeta bağıra çağıra güldükleri bir dinamikle de hareket edeceklerdir. Şimdi bütün bu video serisinde yansıma tekniğinden bahsetmiştim. Aslında aslan burada boğaya yansıyor. Yani eğlencenin, ağız tadının, hayattan keyif alınacak yerlerin neresi olduğunu iyi bilecek burçlardan birisi de boğadır aslanın yanı sıra. Hal böyle olunca birlikte çok güzel anlaşabilirler ve yepyeni bir dinamik ortaya çıkarabilirler. Diğer anlaşabileceği burca baktığımızda burada yay burçları karşımıza geliyor.
Aslanın asaleti, yayın aslında o enerjik, dinamik, şunu da şöyle yapalım, bunu da böyle yapalım yapısıyla bir araya geldiğinde bambaşka, sürdürülebilir bir ilişki yaratabilmemize mümkünat sağladığı bir evrede karşımıza gelmekte. Çok çok kendinizi ön plana çıkarttığınız yerde bu ateş enerjisiyle birlikte olmanız sizin aslında hem yaşam döngünüzü değiştirecektir, hem eğlence anlayışınızı değiştirecektir, hem de var olan ikili ilişkideki düzeyinizi bambaşka boyutlara taşımanıza katkı sağlayacaktır. Kimlerle evlenebilirler dediğimizde şimdi gidip eğlenebileceğiniz insanlarla evlenmiyorsunuz. Nerede çatışma var, nerede mücadele var, ben bir sabitlik istiyorum, ilişkim yolunda gitsin istiyorum, sürdürülebilirlik istiyorum dediğiniz yerde tam olarak bunun peşinde koşmaya meyilli olabilirsiniz. Aslanlar kiminle evlenebilir dediğimizde akreplerle evlenebilirsiniz. Onun sabitliği de size iyi gelecektir. Onun duygular karşısındaki duyguyu yaşaması ve yaşatması hayatta sizleri aslında onunla bir arada tutacak olan temel etmenlerden birisi olarak karşımıza geliyor. Diğer evlenebileceğiniz burçlara baktığımızda boğa burçları gündemimizde. Boğanın toprak toprak yanı aynı zamanda sizin teknik olarak oraya yansımanız, ikinizin hem eğlence anlayışını beslerken hem de evlilikle ilgili çok sürdürülebilir bir yerde ikili ilişkinizi kurmanıza da katkı sağlayacaktır. Ve diğer evlenebileceğiniz burçlardan birisi ise kovalar. Kovalarla birlikte hareket ettiğiniz yerde onların zekası sizin aslında iş bilir yanınızda bir araya geldiğinde ortada yer yer soğuk, yer yer sıcak, yer yer çekişmeli bir dinamik oluşsa da sürdürülebilirlik noktasına çok iyi şeyler yapabilir misiniz? Evet. Çünkü aslanlar da konfor alanından çıkmak istemiyor. Burada kalıcı bir takım hamlelerde bulunmak istiyor ve kovalar da bu noktada aslanları besleyecektir diyorum. Kimlerle anlaşamazsınız? Yengeçlerle anlaşamazsınız sevgili aslanlar. D N A'nız farklı, dinamiğiniz farklı, hayattan beklentiniz farklı ve onların orada yer yer manipülasyonları sizlerin aslında o ben bilirimci yanınızla, ben yaparımcı yanınızla çelişecektir. Çatışma enerjisi yaşayabilirsiniz. Adeta pillerin artı artı veya eksi eksi yönlerinin birbirini itmesi gibi düşünün. Ha bana şu cümleyi de kurabilirsiniz. Ben yengeç biriyle evliyim, sevgiliyim, arkadaşım, iyi anlaşıyorum da diyebilirsiniz. Burada aslında neyi tolere ettiğinize göre de değişecek olan bir denklemden bahsediyoruz. Başak burçlarıyla anlaşamazsınız. Sizin o eğlenceli, enerjik dinamiğinizin yanı sıra Başak'ın irdeleyici, yer yer böyle didikleyici yanı size sıkıcı gelebilir. Yani orada bulunmak istemeyebilirsiniz. Size biraz daha böyle didiklediği yerde ya çok mu abartıyorsun, neden böyle yapıyorsun diye sorgulamalara sebebiyet verebilir mi? Evet, verebilir. Diğer anlaşamayacağınız burçlardan birisi Oğlak. Oğlak burçlarının da bir evet sistemliliği var, kalıcılık isteği var, arzusu var, kabulüm ama öncelikleriniz farklı. Bir aslan burcu öncelikli olarak hayattan eğlenmeyi bekler, eğlenceyi bekler, sevmeyi, sevilmeyi bekler. Aslan burcu neşenin ve enerjinin ta kendisidir. Oğlakla burada bir araya geldiğinde birinin o soğuk rüzgarları, diğerinin o sıcak esamesiyle bir araya geldiğinde ortaya böyle değişik, Zorlayıcı, bir o kadar daha fazla aslında irade kullanmamız gereken bir takım denklemleri beraberinde getirebilir mi? Evet, birlikte hareket ettiğiniz yerde sanki böyle bir şey yolunda gitmiyormuş da siz sanki orada onlara tamam diyormuşsunuz gibi de düşünebilirsiniz. Balıklarla anlaşamazsınız. Yine D N A'nızın farklı olduğu bir denklemden bahsediyorum. Balık burçlarının boş vermişliği, balık burçlarının biraz daha olayların arka planıyla ilgilenmesi, balık burçlarının olaylar karşısında sizden yer yer farklı yerlere, farklı alanlara entegre olması, sizin o enerjik yanınızda bir araya geldiğinde balıkla ters düşmenize sebebiyet verebilir mi bu süreç? Evet, verebilir. En çok aslan burçları kimlerle eğlenir? Akreplerle çok güzel eğlenirsiniz. Hem birbirinizi tamamlarsınız, aynı D N A'ya sahipsiniz, birçok noktada ortak paydada konuşabileceğiniz ifadelerle aslında hareket edersiniz, entegre olursunuz ve burada yay burçları ile eğlenebilirsiniz ve koç burçları ile eğlenebilirsiniz. O ateş ateş enerji sabitlikle bir araya geldiğinde ortaya müthiş bir ahenk çıkacaktır. Kiminle iş kurabiliriz, kiminle iş yapabiliriz? Aslanın aslında öngörülü yanı terazinin stratejikliğiyle birleşince ortaya çok güzel bir denklem çıkacağından bahsedebilir miyiz? Sonuna kadar bahsedebiliriz. Terazi biliyorsunuz ki yani firma kursun oy verelim, parti açsın oy verelim. Tam olarak böyle bir burçtan bahsediyoruz. Aslanla bir arada ilerlediğinde aslanın biraz daha hadi yapalım, hadi edelim, hadi şunu da şöyle yapalım dediği o tez canlılığının yanı sıra terazinin dur bakalım olaylar ardındaki şunu da düşünelim, dur bakalım şurada ne oluyor ne bitiyor buna da bakalım dediği yerde biraz daha aslında onu dengeleyecektir. İkizler burcuyla iş kurabilirsiniz. Onun aslında o ticari yanı, fikirler arası fıldır fıldır geçişi, hızlı düşünce tarzı size çokça iyi gelecektir. Aslanlar İkizler burcuyla çok güzel iş kurabilirsiniz. Birlikte çok keyifli vakit geçirebilirsiniz. Var olan ticari kapasitenizi büyütme yolunda, yolculuğunda harika adımlar atabileceğinizi de paylaşmak istiyorum. Diğer iş kurabileceğiniz burçlardan birisi ise boğa. Sizin aslında o öngörüleriniz boğanın sabitliğiyle de bir araya geldiğinde, toprak yapısıyla da bir araya geldiğinde kalıcılık, sürdürülebilirlik, var olan aslında düzeni ve sistemi daha iyi yerlere taşımaya yönelik hamleler yapmamıza vesile olacaktır. Geriye sadece akışta bu burçlarla buluşup hayatımızın bundan sonraki dinamiğine entegre etmek kalıyor. Bunu da çok güzel şekilde halledersiniz. Haydi gelin ikinci part kova burçlarıyla devam edelim. Kova burcu özgürlükçü bir yapısı var, ruhu bambaşka. İnsanlara karşı ilk aşamada mesafeli görünür, ilk aşamada sınırları varmış gibi görünür. Öyle bir an gelir ki sizler o sınırı aştığınızda onun sizin için yapabileceklerine inanamazsınız diyorum. Müthiş bir burç bu noktada. Zodyak'ın aslında hani değerli burçlarından birisi. Tabii ki de hepimiz, hepsi birbirinden değerli. Tabii ki de bütün burçlar birbirinden değerli. Zekanın birleşimini Kova'da görüyoruz. Olaylara karşı farklı bakış açısını Kova'da görüyoruz. Olaylara öyle bir yerden bakar, durumları öyle bir ele alır ki yani hepimizin hayatında bence bir kova burcu olmalı. Diğer davranış biçimlerine ve davranış bütünlerine farklı olarak nasıl yaklaşabiliyoruz? Bunu nasıl entegre edebiliyoruz? Hayatımıza nasıl dahil edebiliyoruz? Önemli olan yerlerden birisi entelektüeldirler, meraklıdırlar ama bunu böyle ulu orta aslan gibi yapmazlar. Yani biraz daha geri planda kalırlar. Yeri geldiğinde kendilerini ön plana çıkartırlar ve kendilerini ön plana çıkarttıkları yerde değişim, Dönüşüm, var olan şart ve koşulları iyi yerlere, iyi alanlara taşıma, hayatlarında yeni bir döngü, yeni bir dinamik yaratma adeta onların D N A'larında vardır. Tam olarak böyle bir burçtan bahsediyorum. Yani hayatınızda eğer bir kova burcu varsa dengeyi nasıl buluruz? Bir şeyleri nasıl değiştiririz? Aslında onun var olan bakış açısıyla, özgürlüğe bakış açısıyla, işteki sistemliliğiyle nasıl hayatımıza bir minik de olsa bir parça alıp entegre ederiz? Bunu gözlemliyor olacağız. Şimdi evet, özgürlükçü bir yapıları var, yok diyemem ama bu özgürlükçü yapının altında alışkanlıkları da var. Yani belli bir sınırı var o kovaların. Kova burcunun o sınırını aştıktan sonrasında zaten size yapabileceklerinin sınırı yok. Sizler bile inanamazsınız. Neler oluyor, neler bitiyor, nasıl ilerliyor sizler bile inanamazsınız. Kova burçları en iyi kimlerle anlaşır dediğimizde terazilerle çok iyi anlaşırsınız. Sizin yönetici gezegeniniz Satürn, terazinin yücelim gezegeni Satürn. Birbirinizden aynı D N A'ya sahipsiniz. Görünürde farklı bir ambalajınız var. Bunu olumsuz anlamda söylemiyorum. Olayları analiz ediyorsunuz, irdeliyorsunuz. Ne, nerede, nasıl olur? Hayatınızda bunu aslında şöyle düşündüğünüz ve entegre ettiğiniz bir yerde hareket ediyorsunuz. Sonrasında terazinin olayların arkasındaki durumu fark edip ve buna uygun davranışlar birleştirmesiyle ilerlettiğiniz yerde çok iyi iki arkadaş olabilirsiniz. Çok da güzel anlaşabilirsiniz. İkizler Burcu'yla iyi anlaşırsınız. Onunla bıcır bıcırlığı sizin dışarıdan durağan gibi görünen içinizdeki fırlama yanınızı besleyecektir. Çünkü dışarıdan herkese siz gerçek yüzünüzü göstermiyorsunuz. Herkesle böyle içli dışlı olmuyorsunuz. Haşır neşir olmuyorsunuz. İnsanlara karşı bir mesafeniz var. Bu mesafeyi güven unsurları çerçevesinde, beraberlik unsurları çerçevesinde aşan insanlarla da yola devam ediyorsunuz. İkizler buna çokça katkı sağlayacaktır. Diğer anlaşabileceğimiz burçlardan birisine baktığımızda akrepler karşımıza geliyor. Akrebin kovaya yansıdığından hatırlarsanız bahsetmiştim. Birbiriniz olmadan yapamazsınız. İkinizin o sabit doğası, akrebin o su grubundan getirdiği olaylara karşı adeta Sherlock Holmes kıvamında bir şeyleri yakalıyor oluşu, sizin hayatınızdaki o farklı dualistik yapıyla bir araya geldiğinde bambaşka bir denklem yaratabilmeniz mümkün. Şimdi gidip anlaşabileceklerinizle mi evleniyorsunuz? Hayır. Kimlere çekiliyorsunuz dediğimizde aslanlara çekiliyorsunuz. Biriniz bir yandan çekiştiriyor, ötekiniz öteki yandan çekiştiriyor. Biriniz ben ben diyor, ötekiniz var olan süreci daha iyiye taşımak için bir mücadele veriyor. İkinizin o çekiştirme enerjisi sizlere iyi gelecektir. Bu yüzden evlenebileceğiniz burçlardan birisi aslanlar. Diğer evlenebileceğimiz burçlardan birisine baktığımızda boğalar karşımıza geliyor. Sizin o havanızı toprak enerjisiyle bir araya getirdiğimizde besleyici bir takım unsurların aslında oluştuğunu gözlemliyorsunuz ve besleyici bir takım unsurlarla birlikte hayatınızda ya buralarda böyle bir şeyler de varmış. Buralarda köklenmek de varmış. Buralarda bu somut yapıyı var etmek de varmış dediğiniz ve ayaklarınızın daha sağlam bir şekilde yere bastığını gözlemlediğiniz bir takım etmenlerle de karşı karşıya kalabilir misiniz? Evet, kalabilirsiniz. Akreplerle de eğle-, hem eğlenirsiniz hem evlenirsiniz. Çokça İstikrarı sağladığınız, birbirinizin aslında D N A'sına ortak paydada sahip olduğunuz, sanki bambaşka dünyaların insanıymış gibi görünen bu iki burcun birlikte hareket ettiğinde çok iyi sonuçlar elde edebilmesinin mümkün olduğunu da paylaşmak isterim. Şimdi kimlerle anlaşamazsınız dediğimizde Başaklarla anlaşamazsınız sevgili kovalar. Başak'ın o irdeleyici yanına sizin olaylara karşı bakış açınızı baltalayacaktır. Sizin var olan yaşam potansiyellerinizle ilgili sorgulamalara sebebiyet verecektir. Dolayısıyla burada bu tarz eylemlerde, bu tarz eğilimlerde bulunmak istemeyebilirsiniz. Bunun kadar da normal bir şey yok. Yengeçlerle anlaşamazsınız. Sizi anlamayacaktır. Çünkü aynı doğada değilsiniz. Yer yer onun duygusal yapısı, yer yer olaylara farklı bakış, bakış açısının oluşu, yer yer e, bir şeyleri değiştirmeyle ilgili yerde az da olsa manipülasyona sizleri maruz bırakması hemen fark edilecektir ve bu fark edilmeden çok da keyif alacağınızı düşünmemekteyim. Balıklarla anlaşamazsınız. Su grubu burada zaten hani akrep hariç e, D N A'nıza ters. Yani havanın ve suyun birbirine aslında zıt bir yapılanması da var. Birbirinize evet beslediğiniz bir denklem var, kabulüm. Ama birbirinizi beslediğiniz yerde dengeyi korumak zorunda olduğunuz ve diğer bir deyişle ekstra çaba vermek durumunda kaldığınız bir takım olayları ve etmenleri de beraberine getirmenize katkı sağlayabilir. Oğlaklarla anlaşamazsınız. Oğlak ve Kova'nın dinamikleri birbirine çokça benziyor. İkinizin de yönetici gezegeni Satürn. Lakin Oğlak'ın oradaki Mars yücelimiyle birlikte şunu deneyimliyor olacağız. Oğlak'ın içerisindeki o pasif agresif enerji kendinizi nasıl ifade edeceğinizi, kendinizle ilgili bir şeyleri yapmak istediğinizde sizi çelişkili bir yere ve bir yana sürükleyebileceğini de bizlere hatırlatıyor. Buraları da göz önünde bulunduralım. Şimdi kiminle eğleniriz, kiminle arkadaş oluruz? Aslanlarla hem eğlenirsiniz hem arkadaş olursunuz. Boğalarla hem eğlenirsiniz hem arkadaş olursunuz. Akreplerle hem eğlenirsiniz hem arkadaş olursunuz. Aynı D N A gibi düşünün. İkinizin de hayattan keyif aldığı, olaylara baktığı yerler aynı. Hem aslanla hem boğayla hem akreple. Yani buradaki o bütünsel kombinasyonun ortada çok güzel bir sonuç yaratabilmesi mümkün. Geriye sadece bu kişilerle birlikte hareket edip var olan hayat sürecimizi ve dinamiğimizi bambaşka yerlere, bambaşka denklemlere taşımak kalıyor. Kimlerle iş kurabilirsiniz dediğimizde, şimdi sizde evet bir sistem var. Bu sistemin yayılması gerekiyor ve yay burçlarıyla bunu sağlayabilmemiz mümkün. Yay burçlarının o bilinen birikim enerjisi, var olan bilgiyi alması, var olan bilginin üzerine gitmesi, en derinine kadar inmesi sizin akılcı yanınızla bir araya geldiğinde ihtiyacınız olan enerjiyi sizlere verecektir. Diğer iş kurabileceğiniz burçlardan birisi ise koçlar. Koçlarla birlikte çok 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 sürdürülebilir denklemler yaratabiliriz. Hikayemizi derinleştirebiliriz. Var olan aslında birçok şeyi iyi yerlere taşıyabiliriz. Koçun o girişimciliği ve ateş enerjisiyle birlikte aradığınız güç adeta yanınızda olacak ve diğer iş kurabileceğiniz burçlardan birisi ise akrep. Şimdi siz olaylara bakıyorsunuz ama daha geniş perspektiften, daha uzun vadeli ve uzun soluklu bakıyorsunuz. Akrebin buradaki o irdeleyici yanı, akrebin burada olaylar karşısında ya şöyle mi olur, böyle mi olur deyişi farklı farklı aslında süreçleri hayatımıza entegre etmeye katkı sağlar mı? Kesinlikle ve kesinlikle sağlar.
Diğer haftanın video konusuna baktığımızda serimizin son videosu balıklara ve başaklara geçeceğiz. Balık ve başak burçlarının bilinmeyen yanlarını, bilinmeyen yönlerini konuşacağız. Diğer hafta pazartesi günü videomuz yayında. İzlemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi ve bu burçlarda olan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Haftanız çiçek gibi geçsin. Güzel günlerde görüşelim, buluşalım.